Konuları ve yaklaşan genel seçimleri konuşacağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Bedrettin Bey.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Bedrettin Bey, biraz dinleyicilerim, siz gerçi Bursa'da çok tanınan birisiniz ama yine dinleyicilerimiz sizi biraz tanısınlar. Biraz bahseder misiniz kendinizden?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben buradan Radyo Venüs'ten tüm Bursa hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum akşamın bu saatinde. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bedrettin Yıldırım 1970'lerin başında Bursa'ya gelen, üniversiteyi Bursa'da okuyan, sonra da Bursa'da bir dolu cemiyetlerde kendine yer bulan, bilahare memuriyet hayatında ülkenin değişik yerlerinde çalışan ve 35 yıl kamuda hizmet veren bir kişi. Sondan geriye doğru gidersem en son Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürlüğü, ondan önce Tarım Bakanlığı'ndan Müsteşar Yardımcılığı, ondan önce bir özel yayın grubunun idari koordinatörlüğü, Tarım Bakanlığı'nda bir süre çalıştım. Devlet Personel Başkanlığı, Milli Eğitim Müdürlüğü, Sakarya Üniversitesi Genel Sekreterliği gibi bir dolu hizmetlere imza atan bir kişiyim. Bursa'ya yerleşik ailem, Kestel'de, Yıldırım'da oturan aile bireylerimiz var. 2011'den itibaren de Bursa Milletvekili olarak hizmet veriyorum.
Şimdi vekilim <clears throat> yaptığınız işleri saydığınız zaman dinlerken biz yorulduk neredeyse. İyi zaman bulmuşsunuz bunları yapmaya. Şimdi sizden bahsederken sizin döneminizde Bursa'ya ne tür yatırımlar yapıldı vekilim?
Çok teşekkür ediyorum. Bizim dönemimizde Bursa'ya ne tür yatırımlar yapıldı? Son 4 yılda esasen 2002'den bu tarafa Bursa ciddi şekilde bir değişim ve gelişim gösterdi. Hem yerelde hem genelde. Yerelde de başta Büyükşehir Belediye'miz, alt belediyeler şehirlerin çehresini değiştirdi. Çok hızlı çalışmalar yaptık, altyapı çalışmaları yaptık ama genelde de Bursa'ya bütün ilçelerimizin sağlık kuruluşları yenilendi, hastanelerimiz. İşte İnegöl'de, Mudanya'da, Kemalpaşa'da, Karacabey'de, Orhaneli ve Keles'te diğerleri. Merkezde de sağlık yönünden ciddi yatırımlarımızın hazırlıkları sürüyor. Büyük hastanemiz, bölge hastanesi önümüzdeki aylarda temelini atacağız şehir hastanesinin. Yine Acemler'de, Şevket Yılmaz'da ilave tesisler, hastane, sağlık kuruluşlarımızı büyüterek yenileyeceğiz. Asıl söylemek istediğim bir başka husus da ulaştırmada çok ciddi yatırımlara AK Parti döneminde imza attık. Bir kere çevre otobanı yapıldı bizim dönemimizde. Geçtiğimiz aylarda da çevre otobanın bir bağlantısını yine Yıldırım'a yaptık. Çok güzel bir bağlantı oldu. Rahatladı ulaşım.
Keza İstanbul-İzmir otobanının şu anda çok yoğun çalışması sürüyor. Bu yılın sonlarına doğru inşallah 29 Ekim'de İstanbul-Bursa otobanı devreye girecek ve bu Bursa ile İstanbul'un bir saat, 1,5 saate indirecek. Keza Bursa'dan İzmir'e devam edecek bu otoban. Yine Eskişehir-Ankara hızlı treni, daha sonra Ankara, Eskişehir, Konya hattı açıldı. İnşallah önümüzdeki süreçte 2016-2017'lerde inşallah diyorum hızlı tren Bursa'ya da gelecek. Bunun altyapı çalışmaları devam ediyor. Şu anda Yenişehir Bursa arasındaki sanat yapıları toparlanıyor. Bursa, Yenişehir, Bilecik arasında da proje çalışmaları sürüyor. Ümit ediyorum ki 2017'de hızlı tren Ankara'dan Eskişehir'e ve Bursa'ya, dolayısıyla Konya bağlantıları da olacak. Bu önemli bir yatırımdı bizim dönemimizde yine yapılan. Adliye Sarayı önümüzdeki aylarda temele atılacak. Çok ciddi eğitim yapılarına Bursa'yı kavuşturduk. Bursa ikinci bir devlet üniversitesini yakaladı, kazandırdık. Bursa Teknik Üniversitesi inşallah o da kampüsünü belirledik. Önümüzdeki günlerde kamulaştırma süreci devam ediyor ve kampüsle ilgili şekillenme 2015, 2016, 2017'de artık kendi kampüsü Bursa'da adeta şey yapacak, kendini bulacak. Bursa'da yerleşkesi hazır hale gelecek inşallah önümüzdeki süreçte. Tabii bir üniversitenin kuruluşu öyle 3 senede 5 senede olması mümkün değil. Halen bizim öğrenciliğimizde başlamıştı Uludağ Üniversitesi'nin kuruluşu. Hala Uludağ Üniversitesi'nde inşaat çalışmaları devam ediyor. O yüzden Bursa Teknik Üniversitesi de gelecek 8-10 yıl bir zaman alacak ama 25 bin öğrencinin eğitim öğretim gördüğü Kestel'de Bursa Teknik Üniversitesi inşallah inşa edilecek. Bizim dönemimizde ilçelerde çok ciddi altyapı hizmetlerinin yapıldığını az önce ifade ettim. İletişimde çok ciddi çalışmalar yapıldı. Bugün artık internetsiz ev kalmadı. Bunlar çok hızlı şekilde sağlanıyor. Türkiye son yıllarda siyah beyaz televizyondan tabii rahmetli Özal döneminde kurtulmuştu ama bugün onlarca kanalla yayın yapan, sadece TRT'nin 8-10 kanalı var. Yabancı ülkelere, yabancı ülkelerde yaşayan soydaşlarımıza yönelik kanallar, işte TRT Şeş Kürt bölgesine yapılan yayınlarla büyük bir boşluğu doldurdu. Yani iletişimde de çok ciddi yatırımlara AK Parti döneminde imza atıldı. Bunların sayısını çoğaltmak çok mümkün. Yani Daha detaylara girersek epey bir zamana ihtiyacımız var. Ben bu kadarıyla yetineyim. Bu yatırımlarımız devam edecek. Yeni yatırımlarımız devam edecek. Bursa, Türkiye'nin şu anda İstanbul, Ankara, İzmir'den sonra dördüncü büyük şehri oldu. Ve belki İzmir'in de önüne çıkacak Bursa. Yatırımlarda esasen Bursa Türkiye'nin İstanbul'dan sonra en büyük şehri. Onlarca sanayi bölgesi var. Artık Bursa'da çok mikro sanayiler konuşulmaya başlandı. Bu da Türkiye'de Bursa'dan 30 milyar doların üzerinde bir ihracat yapılıyor. Bu ülkemize ciddi şekilde ihracat katkısında bulunuyor Bursa sanayicilerimiz. Demek ki yatırım devam edecek, turizm devam edecek. Bursa'da ciddi bir turizm potansiyelini de yakaladık. Bundan 10 sene önce Bursa'da 5 yıldızlı otel Çelik Palas'ı kenar aldığımızda yoktu. Bugün belki onlarca otele, 5 yıldızlı otele kavuştu Bursa. Hem turizmde, hem tarihi turizmde, kültürel turizmde, deniz ve dağ turizminde bugün Uludağ tıklım tıklım doldu. Bu sene de maşallah çok kar da iyi yağdı. Yani Bursa Türkiye'nin göz bebeği, dünyanın göz bebeği. Ben hep söylüyorum, Bursa'yı koruyalım çünkü başka Bursa yok.
Şimdi vekilim Bursa'yı konuştuk. Şimdi <clears throat> AK Parti deyince paralel yapıyla mücadelede akla geliyor. Paralel yapıyla mücadelede Bursa'da sesi en çok çıkan milletvekili sizsiniz desem herhalde yalan olmaz. Yani bir anlamda böyle sakin <clears throat> milletvekili değil de bu Amerika'da bu Cumhuriyetçi Şahin senatörler gibi çok sert söylemleriniz oldu. Bu paralel yapıyla mücadele şu anda ne durumda? Bunun hakkında bize bilgi verir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Bu konuda doğru söylüyorsunuz. Zannediyorum bir gazetede işte 2014'ün enlerini sıralarken en çok paralelle mücadele eden vekil olarak bizim ismimizi anons etmişti bir gazete.
Yani Şahin milletvekili falan diyecekler yakında vekilim.
Ya Şahin değil ama ülkemizin birliği ve bütünlüğü çok önemli değerli kardeşim. Bu ülkede bugün 2 milyona yakın göçmen insan var. Suriyeliler var. Gayri resmi bunu söylüyorum. 1 milyon civarında Suriyeli insanı biz kol kanat germişiz. Onları bağrımıza basmışız. Ülkemizin sınırları dışında başına bir dert gelen insan Türkiye'yi güvenli liman olarak görüyor ve Türkiye'ye kaçarak canını kurtarıyor. Türkiye'de rahat ediyor. Bizim 77 milyon nüfusumuz var. 77 milyon nüfusun Allah korusun başına Suriye'deki gibi bir felaket gelse biz nereye gideriz? Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Devleti'ni ilelebet yaşatmak gibi bir görevimiz var. Bu devletin içerisinde bu devletin geleceğiyle ilgili sıkıntı verecek hiçbir yapıya müsaade etmeyeceğiz. Bu yapıların bu ülkeye ciddi zararlar olacağını bilen birisiyim. Ben 35 yıl az önce ifade ettim, devletin içinde görev yaptım. Çok şerefli görevlere imza attım. Biliyorum ki bu ülkede devletin içinde farklı düşünceli insanların olması çok tabiidir. Ama farklı düşünceli insanların bir örgüt halinde bir paralel devlet yapısı kurarak devleti ele geçirmeleri, devlet içinde bir devlet anlayışını sürdürmelerini kabul edemeyiz. Bunları bildiğimiz için, bunları gördüğümüz için biz deneyimli bir bürokrat olarak milletvekilliğinden önce bildiğim için bu konularda Sayın Cumhurbaşkanımızın da parmak bastığı, Sayın Başbakan'ın parmak bastığı bu yapılanmayla ilgili konularda ben de elimden gelen her çeşit mücadeleyi sürdürmeyi devam edeceğim. Bugüne kadar sürdürdüğüm gibi. Bu kabul edilemez bir şeydir. Devletin içinde, emniyetin içinde, yargının içinde, milli eğitimin içinde devlete paralel bir örgütlemeyi hiçbir Türk devletin dışındaki devletler de kabul edemez. Böyle bir yapılanmaya müsaade etmeyiz. Hiçbir devlet müsaade etmez, etmemeli de. Az önce söyledim. 1 milyon bizde misafir insan var. Bu insanları bağrımıza basmışız. Bu insanlar gelmiş Türkiye'ye sığınmışlar. Bizim ülkemizin bir felaketle karşı karşıya kalması halinde gidecek hiçbir kapımız yok. O yüzden bu tür yapılanmaları kabul edemeyiz. Bu tür yapılanmalar peki ne yaptı? Ne mi yaptı? Soruları çaldılar. Üniversite sorularını çaldılar. Memur giriş sınavlarında soruları çaldılar. Bu soruları kendi insanlarına dağıttılar. Tam bir şebeke oluşturdular. Tam bir aymazlıkla devlet içinde kendi insanların önünü açan, kendi insanların önüne çıkan bütün insanlara çamur atan, onları etkisizleştiren, onları itibarsızlaştıran bir anlayışla devlet içinde adeta bir çekirdek yapı oluşturdular. Ve bu yapı ne yazık ki bir yargı ihtilaliyle geçtiğimiz yıl Türkiye'yi bir kaosa sürüklemenin, bir darbe teşebbüsü yapmanın da neredeyse eşiğinden döndü.
Bir darbe teşebbüsü müydü?
Bunu kabul etme şeyimiz yok, lüksümüz yok. Böyle bir yapılanmaya müsaade etmeyeceğiz. Devlet müsaade etmeyecek, biz müsaade etmeyeceğiz. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Devletin bütün imkanlarını kendi çıkarları için kullanan bir anlayışa asla müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir kurumda müsaade etmeyeceğiz. Yine söylüyorum, hiçbir kurumda.
Hiçbir yerde bir paralel örgütlenmeye karşı müsamahakar davranmak bu ülkeye ihanettir. Bu millete ihanettir.
Yani siz devlet içinde devlete müsaade etmeyeceksiniz.
Kesinlikle etmeyeceğiz. Bizim bu camianın, bu cemaatin tabanındaki saf, temiz, pırıl pırıl insanların çalışmalarına hiçbir itirazımız olamaz. Onlar elbette çalışacaklardır. Ama devletin içinde bu çalışmaları bir örgütlenmeye, bir paralel örgütlenmeye doğru götürürlerse biz bunun karşısında oluruz.
Şimdi Sayın Bedrettin Bey, bu paralel yapıdan bahsetmişken şu anda gündeme düşen sık sık kadın cinayetleri var. En son bir tane genç kızımız onlarca katledildi. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz? İdam gelmeli mi bu dünya, bu Türkiye?
Evet, ne yazık ki dün hepimizi adeta kahreden bir olayla gündem yoğunlaştı, gündem oturdu dünkü hadise. Mersin'de bir kızımız, üniversite öğrencisi bir kızımıza yapılan ahlaksızca, çirkin bir saldırı, iğrenç bir saldırıyla kızımızın hayatına son verildi ve onu adeta ortadan kaldırmak için bütün delilleri yakacak kadar canileşen bir anlayışı dün hep beraber izledik, gördük. Bunu kabul edemeyiz. Ve ben de çok sert mesajlarımı Twitter üzerinden verdim. İdam belki tekrar gündeme gelecek. Bu ülkede bu tür iğrenç saldırıları yapanlar, kadın cinayetleri ya da başka ya da kimsesiz, yoksul ya da savunmasız insanlara yönelik yapılan bütün bu saldırıların, tahammüden yapılan saldırıların affedilir tarafı, müsamaha edilir tarafı olmamalı. Gerekirse idam dahil gündeme gelmeli ve bunlar hapishanelerde beslenmemeli.
Peki sizin kişisel fikriniz olarak mesela Amerika'ya demokrasinin, <clears throat> özgürlüklerin merkezi derler.
Bunlar temizlenmeli. Kesinlikle.
Amerika'da elektrikli sandalye var.
Ya
Yani bu kadar ağır cezalarla bastırılabilir mi?
kesinlikle bu konularda bu suçları işleyenler temizlenmeli. Elektrikli sandalyeyle idam edilerek, kafasına kurşun sıkılarak bunlar toplumun birer mikrobu. Bu mikroplar temizlenmeli.
Yani kötü tohumlar bu toplumdan ayıklanmalı diyorsunuz.
Kesinlikle Amerika'nın insan hakları yönünden işte çok önemli bir ülke olduğu varsayımına da katılmıyorum. İşte geçtiğimiz günlerde 3 tane Müslüman öğrencinin kafasına bir cani kurşun sıktı bir katil. 3 çocuğu, 3 genci orada, Müslüman 3 genci yok ettiler ve bu Amerikan basında yansımadı. Öyle Amerika'nın medeniliği falan hak getire. Onların nasıl medeni olduklarını zencilere soralım. Nasıl o zencileri perişan ettiklerini, sömürdüklerini, emeklerini, her şeylerini bitirdiklerini sadece Amerikalılar değil, Batı Avrupa'da, İngiltere'deki, Londra'daki Metro hatlarında Afrika'dan taşıdığı o zencileri çalıştırıp sonra da cesetlerini denize atan bu Batı'yı çok iyi biliyoruz.
Peki ya Cezayir?
Cezayirleri çok iyi. Cezayir'deki katliamları, Tunus'ta, Fas'taki katliamlarını bunların biliyoruz. Daha dün işte Amerika'da 3 tane genci kafasına kurşun sıkarak şehit eden bir Amerikalı caninin Amerikan basınında yer almaması utanç verici bir şey. Amerika adına utanç verici.
Tabii Cumhurbaşkanı seslenmese Obama'dan da bir ses gelmeyecekti.
Obama'dan ses gelmeyecekti. Sayın Cumhurbaşkanı hep böyle aykırılıkları öne çıkaran bir büyüğümüz, dünya beşten büyük dedi, ses veremedi.